Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü konumuz namazın sünnet ve adabı hakkında olacaktır. Sünnet, Hazreti Peygamber'in devam olarak yaptığı ve bir mazeret olmaksızın terk etmediği veya mazeretsiz nadiren terk ettiği şeydir. Namazda Sübhaneke duasını okumak, evuzu çekmek bu manada sünnettir. Sünnetin yapılmasına sevap olmakla birlikte terk edilmesine ceza, ikab yoktur. Sadece kınama ve sitem, itap vardır. Namazın sünnetleri namazın vaciplerini tamamlar. Onlardaki telafiye ve fazla sevaba vesile olur. Sünnetlere riayet etmek ve devam etmek Hazreti Peygamber'e muhabbetin bir nişanesi sayılır. Bununla birlikte sünnetin terk edilmesi ne farzın terk edilmesi gibi namazın bozulmasına, fesat olmasına ve yeniden kılınmasına, ne de vacibin kasten terk edilmesi gibi tahrimen mekruhluğu, ne de vacibin sehven terk edilmesi gibi sehvi secdeyi yapmayı gerektirir. Fakat sünnetlerin kasten terk edilmesi isaet, yanlış ve kötü davranma olur. İsaet, Hanefilerin tanımlamasına göre tenzihen mekruhun üstünde, tahrimen mekruhun altına yer alır. Hazreti Peygamber'in devamlı olarak yapmayıp yapılmasına teşvikte bulunduysa Hanefiler sünneti gayrimüekkede, mendup müstahap, sünneti gayri adı vermişlerdir. Buna göre mesela sabah namazının farzından önce 2 rekat namaz kılmak sünneti müekkede, ikindi ve yatsıdan önceki 4 rekat ise sünneti gayrimüekkede veya müstahap sayılır. Edep, çoğulu adab ise Hazreti Peygamber'in sabah devamlı olmaksızın birkaç kere yaptığı şeylerdir. Rükû ve secdede 3'ten fazla tesbih yapmak, yani rükûda üçten fazla Sübhane Rabbiyel Azim demek böyledir. Hanefi kitaplarında edep tabiri mendup, müstehap anlamında da kullanılır. Adab sayılan şeyleri terk etmek her ne kadar isaat sayılmaz ve kınamayı gerektirmez ise de bunlara riayet edilmesi daha faziletlidir, eftaldır. Esasen namazın adabı yüce yaratıcının huzurunda durulduğunun farkında olunarak zahiren mütevazi bir halde bulunmaktır. Buna göre Hanefilerde namazın farz ve vacipleri dışında yapılması uygun görülen şeyler kuvvetliden zayıfa doğru şöyle bir sıralama takip etmektedir. Sünnet, mendup, müstehap, adab. Diğer mezheplerde ise mendup bir bağlayıcılık ve gereklilik söz konusu olmaksızın yapılması istenen şey şeklinde tanımlanmaktadır. Mendubun yapılmasına sevap olmakla birlikte terk edilmesine ceza yoktur. Fakat mendubu terk eden kişi kınama ve sitemi hak eder. Buna göre cumhurun mendup tanımı Hanefilerin sünnet tanımı ve anlayışlarıyla örtüşmektedir. Esas itibariyle namazın farz ve vaciplerinden dolayısıyla eksikliği namazın aslına zarar vermeyen, bununla birlikte yerine getirilmesi hem Hazreti Peygamber'in uygulamasına uyma hem de namazın şekil ve içeriğini tamamlama anlamına gelen şeylerin genel anlamda mendup olarak değerlendirilmesi, namazın sünnet, müstehap ve adabının bu başlık altına düşünülmesi mümkündür. Bu bakımdan aşağıda namazın sünnetleri ve adabı olarak sayılan şeyler genel olarak namazın menduplarıdır. Namazın sünnetleri. Namazın sünnet ve adabının çoğu namaz fiillerinin belli bir düzen ve intizam içinde ve yapılan fiillerin şeklen güzel görünmesini sağlamaya yöneliktir. Namazın sünnetleri şunlardır. 1. İftitah tekbirini alırken ellerin yukarı kaldırılması ve bu esnada ellerin açık ve parmakların normal halleri bulunması ve içlerinin kıbleye yönelik tutulması. Erkekler ellerini kulaklarına, kadınlar göğüsleri hizasına kadar kaldırırlar. Bu hüküm kunut tekbiri ve bayram namazının ilave tekbirleri için de geçerlidir. Ayrıca imama uyan kişi, muktedi, imamın iftitahından çok sonraya bırakmamalıdır. 2. İftitah tekbirinin hemen ardından el bağlamak, itimat. Bunda önce ellere salıverip irsal, sonra bağlamak yoktur. Erkekler göbek altından ve kadınlar göğüs üstünden el bağlarlar. Sağ el, sol elin üzerine konulur. Erkekler sağ elin serçe ve baş parmaklarını sol bileğin iki tarafından halka yaparlar. Kadınlar kayıp sağ ellerini düz bir şekilde sol eller üzerine koyarlar. 3. Kıyamdayken ayaklarının arasını dört parmak kadar açık bulundurmak. Namaza başlarken ve ara tekbirlerinde ellerin kaldırılması, hizası, kıyam, rükûda iki ayak arasındaki mesafe gibi konularda mezheplere göre farklı uygulamalar vardır. 4. Sübhaneke okumak. Namazı Allah'a bu şekilde överek, sena ederek başlamak sünnettir. Bu bakımdan Sübhaneke birinci rekatta tekbirinden tahrimeden hemen sonra okur. 5. Tek başına namaz kılan için sadece ilk rekatta ve Sübhaneke'den sonra Euzubillahimineşşeytanirracim demek. Teavvuz. Cemaatle namaz kılma durumunda sadece imam Eûzü Besmele çeker. İmama uyan kişiler Sübhaneke'den sonra bir şey okumazlar. 6. Tek başına namaz kılan kişinin ve cemaatle namaz durumunda imamın her rekatın başında Fatiha'dan önce besmele çekmesi. İmama uyan kişilerin besmele okuması gerekmez. 7. Sübhaneke'yi ve Eûzü Besmele'yi gizli okumak. Sonunda amin demek. Fatiha okuyan da işiten de amin der. 8. Tek başına namaz kılarken Fatiha'nın arkasından okuyacağı surenin sabah ve öğle namazlarında uzun surelerden, ikindi ve yatsı namazlarında orta uzunlukta surelerden ve akşam namazında kısa süreden seçilmesi. Cemaatle namaz durumunda imam cemaati soğutmamak durumunda olduğu için bulunduğu yere ve cemaatin durumuna göre sure seçer. Uzun sureler tivali mufassal olarak anılır. Hucurat suresi ile Buruç suresi arasındaki sureler bu grupta yer alır. Orta uzunluktaki sureler de mufassal denir. Buruç suresi ile Beyyine suresi arasındaki sureler bu grupta yer alır. Kısa sureler ise kısar-ı mufassal diye anılır. Bunlar Beyyine suresinden Nas suresine kadar olan surelerdir. 9. Rükûa varırken tekbir almak, yani Allahu Ekber demek. 10. Rükûda 3 kere Sübhan Rabbil Azim demek. 11. Rükûdan doğrulurken Semiallahu limen hamide demek. Tesmih. Bunu imam ve tek başına namaz kılan söyler. İmama uyan kişi söylemez. 12. Semiallahu limen hamide dedikten sonra Rabbena lekel hamd veya Allahümme Rabbena lekel tahmid. Bunu tek başına namaz kılan ve imama uyanlar söyler. İmam da söyleyebilir. Ebu Hanife'ye göre imam söylemez. 13. Tek başına namaz kılan kişi tesmi ve tahmidi gizli yapar. İmam ise tesmiyi sesli söyler. Tahmid her durumda sessiz okunur. Ancak kalabalık cemaatte imamın sesi arkalardan duyulmuyorsa ortalardan bir kişi imamın tekbirlerini yüksek sesle tekrarladığı gibi tahmidi de yüksek sesle okur. 14. Erkeklerin rükû durumunda dizlerini dik ve arkalarını düz tutmaları, dizlerini elleriyle kavramaları, dizlerini tutarken ellerini açık bulundurmaları. Kadınlar ise ellerini dizleri üzerine koyarlar. Dizlerini tutmaz, parmaklarını ayık bulundurmazlar. Dizlerini bükük ve arkalarını meyilli bulundururlar. 15. Rükûda başını aşağı, yukarı eğmeyip doğru tutmak. 16. Rükûdan doğrulup dik durmak, kavme. Bunun tadil erkanın bir parçası olma ihtimaline binaen vacip olduğu da söylenmek. 17. Rükûdan doğruluşta, rükû kavmesinde bayram tekbirlerinin arasında elleri yana salıvermek, irsal. 18. Secdeye varırken yere önce dizlerini, sonra ellerini, daha sonra yüzünü koymak ve secde kalkarken secdeye varış sırasının tersini yapmak. Secdeye varırken ve secdeden Allahu Ekber demek. 19. İki secde arasında celse yapmak, yani kısa bir ara oturuş yapmak. Bunun tatil erkanın bir parçası olma ihtimaline binaen vacip olduğu da söylenmektedir. 20. Başını iki el arasında yere koyup ellerini yüzünden uzak tutmamak ve parmaklar bitişik ve el ayası yere yapışık olmak. 21. Secdelerde üçer defa Sübhan Rabbel Ala demek. 22. Erkeklerin secdedeyken karnı uyluklardan, dirsekleri yanlarından ve kolları yerden uzak tutması. Kadınlar ise secdede alçalıp kollarını yanlarına bitiştirir ve karnı uyluklarına yapıştırılır. 23. Secde arası oturuşta celse ellerini uyluklar üzerine koymak. 24. Gerek celsede gerek kadede erkekler sol ayaklarını yere yayıp üzerine oturur ve sağ ayaklarının parmakları kıbleye gelecek şekilde dikerler. Kadınlar ise ayaklarını sağ yanlarına yatık bir şekilde çıkarıp öyle otururlar. Teverrük. 25. Tehiyyatın teşehhüdünde La ilahe illa ilahe derken sağ elini şehadet parmağını yukarı kaldırıp illallah derken 26. Tehiyyatı gizli okumak. 27. Rekatı ikiden ziyade olan farzların ilk iki rekatının dışında Fatiha okumak.
28. Son oturuşta tehiyyattan sonra salavat okumak. Bu namazın müekket sünnetlerindendir. 29. Salavattan sonra dua etmek. 30. Selam verirken başı önce sağa sonra sola çevirmek ve her iki tarafa selam verirken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah demek. Selam verirken hafaza melekleriyle cemaate, imama uyan kimseler, cemaate ve imama tek başına namaz kılan kimse ise meleklere selam vermeye niyet eder. İmam sola selam verirken sesini biraz alçaltır. İmama uyanların selamı fasılasız olarak imam hemen ardından olmalıdır. Birinci rekattan sonra imama yetişen muktedinin mesbuk imamın ikinci selamını beklemesi de sünnettir. Namazın adabı. Adab, Hazreti Peygamber'in bazen yapıp bazen terk edişi Hanefi literatüründe mendup ve müstehap anlamında kullanıldığı da olur. Bunları tamamı gerektirmez ise de riayet edilmesi daha faziletlidir, eftaldir. Esasen namazın adabı yüce yaratıcının huzurunda durulduğunun farkında olunarak zahiren mütevazi bir halde bulunmaktır. Namazın adabı, müstehapları şunlardır. 1. Namaz esnasındayken hem görünüşte hem iç dünyada bir tevazu, sükunet ve huzur içinde bulunmak. 2. Kıyafete çeki düzen vermek. Mesela gömleği bir giysi giyildiğinde düğmelerini iliklemek. 3. Kâmet sırasında hayy felah denilirken imam ve cemaatin namaz için ayağa kalkması. 4. Kat kâmet selah denilirken imamın namaza başlaması. Müezzini fiilen tasdik etmek anlamına geleceği düşüncesiyle adaptan, müstehaptan sayılmıştır. Fakat imamın kâmetin bitmesi beklemesinde ve kâmetten sonra namaza başlamasında bir beis yoktur. Hatta Ebu Yusuf ile diğer üç mezhep imamına göre en uygunu kâmet bittikten sonra namaza başlanmasıdır. Çünkü bu suretle cemaatte saflara çeki düzen verme fırsat tanımış olur. Kâmet getirilirken camiye giren kişi ayakta beklemeyip hemen oturur ve cemaatle birlikte ayağa kalkar. 5. Erkekler iftitah tekbiri alırken ellerini yenlerinin dışına çıkarmak. 6. Namaza dururken kalbin ameli olan niyete, lisanın fiili olan sözü eklemek. Söyleme kalbin amelini engelliyorsa kalbin niyetiyle yetinmek gerekir. 7. Namazda bulunan erkek ve kadının huşu üzere olup kıyamda seyyare secde yerine, rükûda ayaklarının üzerine ve secdede burnun iki kanadına, otururken kucağına ve uyluk üzerine ve selamda omuz başına bakması.
8. Namaz esnasında mümkün oldukça öksürüğü, geğirmeyi gidermek ve esneme durumunda ağzı tutmak. Dudakları dişlerle olsun kapamak. Bu da yeterli olmazsa sağ eliyle kapamak. 9. Tek başına namaz kılan kişi tesbihlerini 3'ten bakması. Bütün bunlar yapılması güzel, müstehsen olan şeylerdir ve ibadet esnasında Allah'ın huzurunda olma şuuruna ve ona göstermesi gereken tazime de uygun davranışlardır. Selam ve dua ile. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için. Bilhassa bu sohbeti dinleyen geçmişlerin ruhları için. Allah rızası için. Lillahi Teala Fatiha.